Arada sana göre sen, sen şimdi ikisini de izledin ya. Uzak Şehir mi, Taşacak Bu Deniz mi sence daha iyi? İzlediğin için sor- soruyorum.
Uzak Şehir'i Serhat Konukçu konuk oyuncu olduktan sonra izlemeye başladım. Benim böyle birazcık terörle adetti bilmem neydi bu tarz şeylere bir ön yargım olduğu için izlemeyi sevmiyorum ben aslında.
Hmm.
Evet. Ama izledim yani normal keyif veriyor ama ben sanki Taşacak Bu Deniz'den daha güzel bir vibe aldım.
He.
Evet. Sanki o bana daha çok böyle şey yaptı.
Sen biraz daha Karadeniz şeyine yatkın olduğunu düşünüyorsun.
Ha, o beni daha çok evet. Ben onu da Ulaş'ı da belki de Ulaş'ın oyunculuğunu çok sevdiğimden kaynaklı da olabilir bu. Ben onu bir tık daha çok beğendim Uzak Şehir'den. Sen?
Taşacak Bu Deniz'i de şimdi arkadaşım da oynuyor. O yüzden Taşacak Bu Deniz kötü demiyorum.
Hı hı.
Rating karşılığını zaten alıyor.
Bence de Uzak Şehir'le aynıymış bu arada.
Ama ama şöyle bir şey de var. Ben şimdi Uzak Şehir'in setine gidip orada çalışıp oradan ekmek yemiş biri olarak gidip de Taşacak Bu Deniz'in iyi olduğunu demem biraz şey gibi olur yani.
Hı.
Saçma olur. Çünkü şu anda hala rekor Uzak Şehir'de.
Hı.